Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden, Ferit ve Diyar'ın çekimlerinden, yeni sahnelerinden el ele muhteşem görüntüler getirdim. Ferit Diyar'ı elinden tutarak götürüyor. Ferit ve Diyar'ın sevgili olduğu burada da belli oluyor. Dizi yeni gelişmelerle sizlerin karşısında olacak. İki yıl atlamayla ekranlara gelecek Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Seyran'ın üzülerek e, oturduğu görüntüler geldi. Ferit ve Seyran'dan gelen yeni sevgilileriyle muhteşem kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Yeni gelişmelerle ekranlara gelen Yalı Çapkını'ndan birbirinden yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam ediyorum.